Herkese merhaba, ben astroloğunuz Duygu Sevinç Sevin. Milliyet YouTube Astroloji kanalında Aralık'ın son haftasını anlatıyor olacağım size. Evet, yıl bitiyor, Aralık'ın son haftası, fakat çok da güzel bir yeni ayla kapatıyoruz yılı. Yılı yeni ayla kapattığımız zaman eski kadim bilgeler hep şöyle dermiş. Bir sonraki yıl o yılın benzeri olur derlermiş. Bakalım Aralık'ta başlıyor aslında yeni yıl, öyle söyleyebilirim. Aralık'taki yeni ay çok çok önemli. Dikkatlerinizi çekmek istiyorum yeni aya. Ay terazi ile başlıyoruz. Dengede başlıyoruz haftaya. Daha arabulucuyuz, dengedeyiz. İlişkilerde denge alma verme güzel bir oranda olacak. Uzlaşmacı olacağız. Hafta ortasında ayın akrebe geçmesiyle birlikte daha şüpheci yaklaşacağız konulara, daha araştırmacı olacağız. Ve oğlağa geçmesiyle birlikte, yani şöyle söyleyebilirim size. Hafta sonu ay yay burcunda, daha sonra oğlağa geçmesiyle birlikte yılı kapatıyoruz. Yılı kapatırken terazi, akrep, yay ve oğlak temaları gündemde olacak bu hafta. 30 Aralık'ta Oğlak yeni ayıyla kapatıyoruz yılı 2024'ü. Bu aynı zamanda döngülerin biraz daha değişeceğini, evet benzer yıllar olacağını fakat döngülerin değişeceğini, başlangıçların değişeceğini, olayların değişeceğini de gösteriyor. 23 Aralık Güneş düğümlerle kare açı yapıyor. Yani bu şu demek, geçmişten gelen konular yine gündeme gelecek demek. Geçmişten gelen birileri olacak demek ya da yeni tanıştığınız birini yıllardır tanıyor hissine kapılabilirsiniz. Bize gökyüzü bunları işaret ediyor. 26-27 Aralık Merkür Jüpiter karşısında çok dikkatli olmalıyız. Dikkatli dinlemeliyiz, dikkatli davranmalıyız. Hatalara açık bir gün, o yüzden hata yapmamaya özen göstermeliyiz bugünlerde. 26-27 Aralık. 27-28 Aralık Venüs-Uranüs karesi ekonomik anlamda çatırdamaların başlayacağını gösteriyor bize. Bu biraz daha ekonomik deprem de diyebilirim.
Finansal ilişkilerde beklenmedik durumlar ortaya çıkabilir. Kapanan şirketleri duyabiliriz. Küçülmeye giden şirketleri duyabiliriz. Ekonomi sisteminde bir değişikliğe gidileceği sinyalleri olabilir. Yatırımlarımıza dikkat etmeliyiz. 29-30 Aralık Şiron durağan. Bu şu demek. Şiron asteroidi eğer durağansa biz o dönemlerde şifalanırız. Hastalar iyileşir, şifa bulur. İçsel olarak şifalanırız, maneviyatımız güçlenir. 29-30 Aralık'ı da dilek dilemek için kullanabilirsiniz. Niyetlerinizi yapın. Hızlı tezahür eder. Şifalı bir gün çünkü. 30 Aralık işte tam olarak yeni aya giriyoruz. Oğlak Burcu'nda bir yeni aya girerek kapatıyoruz 2024'ü. 2025 kararlarınızı yazmak için çok uygun bir gün. Oğlak yeni ayı. 2025'te neler yapmak istiyorsunuz? Hedefinizde ne var? Bugünü değerlendirebilirsiniz. Oğlak yeni ayı iş yeriyle alakalı, işlerle, kariyerle ilgili yeni başlangıçlar yapacağımızı gösterir. Daha mesafeliyizdir, daha disiplinliyizdir, zamanı daha iyi yönetiriz. O yüzden çok iyi değerlendirin işlerinizle ilgili yeni başlangıçlar yapmak için. Evet, tek tek burçları anlatalım. Aralığın son haftasında bakalım neler yaşıyoruz. Koç ve yükselen koçlar. Siz haftaya yine işle ilgili detaylarla giriyorsunuz. Beklenmedik sorumluluklar size yüklenebilir. Hiç ilginiz olmayan konularda sorumluluk alabilirsiniz. İşlerinizi tamamlamak açısından evliliğe giden ilişkiler hız kazanabilir. Evlilik konuları hız kazanabilir ilişkilerinizde. Bir ilişkiniz yoksa evlilik temalı bir ilişkiye başlayabilirsiniz. İlişkilerinizde daha sağlam adımlar atıyorsunuz, daha kalıcı adımlar atıyorsunuz. Toprak elementi yüksek çünkü. Daha güvenle ayaklarınız yere basıyor diyebilirim. Yurt dışı bağlantılı işler olabilir. Yeni bir eğitime başlama kararı alıyorsunuz ya da gündemde olmayan yeni bir eğitim planı olabilir size sevgili koçlar. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, bu hafta tam olarak artık yeni yıla girişin, 2024'ün kapanışı ve 2024 kapanırken dalgınsınız. Dalgın olmamaya özen gösterin, da enerjinizi yükseltin. 2025 çünkü sizin için biraz hızlı geçebilir. 2024'ün son haftasını enerjinizi yükseltmeye kullanın.
Daha çok işler var önünüzde, evliliğinizle ilgili. Duyacağınız haberler sizi motive edebilir, yükseltebilir. Biraz daha güven temalı bir hafta olacak bu. İnsanlara güveneceğiniz, iş yapacağınız insanlara güveneceğiniz bir hafta olacak. Alerjik durumlara dikkat edin lütfen. Alerjisi olan bir boğa varsa daha özen gösterebilir bu konulara. Boğazla ilgili, faranjitle ilgili konulara da dikkat edebilirsiniz. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili ikizler, yılı bitiriyorsunuz. Yılı bitirirken çok yoğunsunuz, koşturuyorsunuz. Bir türlü hem sosyal hayatınızdaki denge hem iş hayatınızda denge oturmuyor olabilir. Ama bu hafta bunları tamamlıyor olacaksınız. Sosyal olacağınız bir hafta olacak. Evcil bir hayvanınız varsa onunla ilgili yeni konular gündeme gelebilir. Yoksa evcil bir hayvan almayı düşünebilirsiniz sevgili ikizler bu hafta sizde. Bu hafta ikili ilişkilerinizden alacağınız haberler sizi motive edecek. 2025'e girerken güzel bir hafta geçireceksiniz. Sevgili ikizler, mental sağlığınıza dikkat edin. Stres, yorgunluk sizi hasta yapabilir, bağışıklığınızı düşürebilir. Enerjinizi yükseltmeye çalışın, enerji çalışmaları yapın diyorum. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili yengeçler, aralığın son haftası ve aralığın son haftasında işinizle ilgili hiç beklemediğiniz bir mesaj, bir mail, bir telefon alabilirsiniz. Bu size çok sürpriz olabilir. Kararsız kalacağınız bir hafta olacak. Kararlarınızı verirken daha çevrenizdekilerin fikirlerini almaya özen gösterin. Özellikle aile büyüklerinin fikirlerini almaya özen gösterin. Yeni bir iş, yeni bir sektör, bununla ilgili yeni planlar yapacağınız bir hafta olabilir. Çok alelacele planlanmış bir seyahat olabilir. Karayolu seyahati olabilir. Bavul hazırlamak durumunda kalabilirsiniz hemen. Ne güzel, iyi tatiller diliyorum size. Bu hafta size 4 yıldız veriyorum. Sevgili aslanlar, geldik krizlerin bitiş haftasına. Çok zor bir Aralık ayı geçirdiniz ama aralığın son haftası rahatlıyorsunuz. Daha dingin, daha sakin olacaksınız. Aralığın son haftasında sadece iletişimi ihmal ettiğiniz insanlarla uzlaşmacı konuşmalar yapabilirsiniz ve bu sizi çok rahatlatacak. Şimdi evle ilgili konularınız var bu hafta. Aileyle ilgili konularınız var. Anne baba figürleriyle ilgili konularınız olabilir. Destek alıyorsunuz onlardan. Bir ev değişikliği konunuz olabilir bu arada. Yurt dışı ya da uzak mesafe bir seyahat planı yapıyor olabilirsiniz. Özellikle yakın çevrenizde bu planı yapıyor olabilirsiniz. İnşaatla ilgili bir işle uğraşan aslan varsa, işte karayolu, gibi işlerle uğraşan bir aslan varsa bu hafta çok şanslı bir hafta. Sadece parasal açıdan aldıklarınıza, verdiklerinize dikkat edin. Muhasebesel açıdan dikkatli olmanız gereken bir hafta. Belki muhasebe konularını biraz daha hızlıca gözden geçirmeniz faydalı olabilir sizin için. Sevgili aslanlar, yorgunluğa bağlı, dalgınlığa bağlı kazalar olabilir. Dikkat edin, trafikte özellikle çok dikkatli olun. Sakarlıklara karşı dikkatli olun lütfen. Tedbirli olmanızda fayda var bu hafta. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili Başaklar, Aralığın son haftası çocuğu olan bir Başak varsa müjdeli bir haber alacağı, gurur duyacağı bir haber alacağı bir hafta olabilir. Bunun yanı sıra finansal olarak yatırımının iyi bir sonuca ulaştığını gören bir Başak olabilir. Sağlık konusunda bağışıklığınıza dikkat edin. Bir de Başaklara sağlık konusunda şunu söyleyebilirim. Özellikle bel ve sırt ağrılarına dikkat edin bu hafta ve sizin bir de bu hafta başlamanız gereken, yani yarım kalmış bir projeye başlamanız gereken bir hafta olabilir. Daha önceden görüşülmüş, konuşulmuş ama yapılmamış bir projeye hemen başlayabilirsiniz. Hız kazanmak durumundasınız bu hafta. Daha hızlı olacağınız, daha girişken olacağınız bir hafta olacak. Size bu hafta 5 yıldız veriyorum. Sevgili teraziler, Aralık'ın son haftası. Özellikle aile ilişkilerine dikkat etmeniz gereken bir hafta. Aile içi yanlış anlaşılmalar olabilir. Hoşgörülü olmanız, alttan almanız gereken bir hafta olacak. Bu konulara özen gösterin lütfen. Yeni bir kazanç ya da kendi işinizi yapıyorsanız güzel bir kazancınızın olacağı haftaya giriyorsunuz. Bunun yanında büyüklerinize destek olmak, büyüklerinizden alacağınız fikirleri hayata geçirmek, taşınma konularının daha da böyle ön plana çıkması bu hafta görünür sizin burcunuzda. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, aynı zamanda kardeşlerle ilgili konularda gündeminizde olacak. Yeni bir kursa başlıyor olabilirsiniz. Yeni bir hobiye başlıyor olabilirsiniz. Bu sizi çok motive edecek. Bunun yanı sıra sağlıkta göğüs bölgesine çok dikkat edin. Kontrollerinizi yaptırın. Soğuk algınlığına karşı dikkat edin. Bu hafta sevgili teraziler, size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili akrepler, Yeni ay ile birlikte oluşturacağınız yeni projeler, başlayacağınız yeni işler, bunlara karar veriyorsunuz. Kendi işinizse nasıl bir ekiple çalışılacak, kimlerle birlikte olmalıyım, bunlara karar veriyorsunuz. Hiç bilmediğiniz bir alanda yeni bir iş gelebilir önünüze. Bunu öğrenmek, hızlıca öğrenmek durumunda olabilirsiniz. Hastaneyle ilgili konular, doktor kontrolleri, bunlar olabilir. Ailenizden gelen ya da ailenize gelen bir haberle birlikte, daha doğrusu yeni bir yere taşınma ya da yeni bir iş kurma, aile desteğiyle birlikte yapılanma söz konusu olacak. Ailenizden bir mülk satın almak için de bir destek alabilirsiniz. Bu hafta bunları konuşuyor, istişare ediyor olabilirsiniz. Sizin de seyahat planlarınız hızlıca gideceğiniz yerler olacak. Bu hafta bunları konuşuyor, görüşüyor olacaksınız sevgili akrepler. Bunun yanı sıra birinci ev temalı konular, sağlığınız, işiniz, kendi yakın çevreniz. Bu hafta biraz daha bu konularla ilgilenirken daha travmatik konuların ortaya çıkması, daha geçmişe gitme, bu konulara biraz takılı kalıyor olabilirsiniz. Size de meditasyon yapmanızı öneririm. Enerji çalışmaları yapmanızı öneririm. Bu hafta size çok iyi gelecek çünkü. Hassas bir haftadasınız akrepler. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, aralığın son haftası rahatlayacağınız, telaşınızın biteceği bir hafta olacak. Seyahat planları siz de yapıyorsunuz. Bunun yanı sıra uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınızı görebilirsiniz. Uzaktan gelen bir misafiriniz olabilir. Aşk konusunda şanslı bir haftadasınız. Eğer varsa bir ilişkiniz, gidilecek yerler, seyahat planları yapabilir. Çok da keyifli, güzel geçecek bir hafta duruyor. Bunun yanı sıra mental olarak da yine dikkat etmeniz gereken, işte stresli olacağınız, yorgunluğa bağlı enerji düşüklüğünüzün olacağı bir hafta. Beslenmenize ve sindirim sisteminize özen göstermeniz gereken bir hafta olacak. Aynı zamanda sevgili yaylar, bu hafta size 4 yıldız veriyorum. Sevgili oğlaklar, bu haftanın konusu, gündem konusu ev, aile, Evin ya da yeni bir evin alımı, satışı, evle ilgili konular, taşınma, bunlar ön planda olacak. Bir uzlaşmacı tarafındasınız sanki. İşte uzlaşmaya gitmek isteyen, sorunları çözmek isteyen taraftasınız ve çözüyorsunuz da tam sizin zaten başrolünü oynadığınız yeni başlangıçların yeni ayı var aralığın sonunda ve bu yeni ayda artık siz yeni başlangıçlara adım atacaksınız. Bunu çok iyi değerlendiriyorsunuz. Kariyer hayatınızda yeni başlangıçlara adım atıyorsunuz sevgili oğlaklar. Ailenizle ilgili alacağınız güzel haberler, uzaktan gelen misafirleriniz, kalabalık ortamlarda katılacağınız davetler olabilir. Bu hafta biraz daha sakarlıklara, işte ev kazalarına karşı dikkatli olmanızı öneriyorum. Size bu hafta 5 yıldız veriyorum. Sevgili kovalar, bu haftanın konusu bürokratik işler sizde. İşte bu iş yerinizle ilgili bir bürokratik iş olabilir, devletle ilgili bir bürokratik iş olabilir, halletmeniz, çözmeniz gereken. Bunları yapıyor olabilirsiniz ya da bu sizden bekleniyor olabilir. Bunun yanında bir vize konusu olabilir. Beklediğiniz bir evrağın alımı olabilir yine aynı şekilde. Yeni bir sözleşme gelebilir, yeni bir projenin sözleşmesi gelebilir karşınıza. Rahatlıkla artık sözleşmelere imza da atabilirsiniz. Bunun yanı sıra yeni bir projeye başlama ve bu size bir mail yoluyla teklifin gelmesi olabilir. Yani bir mail yoluyla teklif geldikten sonra yeni bir projeye başlıyor olabilirsiniz sevgili kovalar. Çok iyi değerlendirin. Şans kapılarınız çok açık. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili balıklar, aralığın son haftası sosyal kelebeksiniz. Yeni yeni seyahat planları yapıldı mı? Yeni tanışacağınız insanlar olacak çünkü yeni ortamlara giriyor olacaksınız. İkili ilişkileriniz de hız kazanıyor. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Kendinizi çok bağımsız hissedeceğiniz, çok rahat, çok mutlu hissedeceğiniz bir hafta olacak aralığın son haftası. İş hayatınızla ilgili alacaklarınızı alacağınız, artık finansal olarak düzenlemelerinizi yaptığınız bir hafta olacak. Sıkışık bir hafta da olabilir bu anlamda ama bunun üstesinden geliyorsunuz. Para anlamında rahatlayacağınızı söyleyebilirim. Yeni başlangıçlara, yeni yatırımlara önü açık bir hafta olacak sizin için. Sağlığınızla ilgili konularda dişlerle ilgili konulara dikkat edin. Dişiniz ağrıyabilir, diş doktoruna gitmek durumunda kalabilirsiniz ya da yüz kemikleriyle ilgili konulara dikkat edebilirsiniz sağlıkla ilgili. Size bu hafta 5 yıldız veriyorum.